Elder Scrolls bir şeyler görünmüyor. GTA 6'yı beklemeyin. E3'te GTA 6 ile bir şey... Ya E3'te ben şu ana kadar yeni bir GTA 5 versiyonu haricinde Rockstar'ın hiçbir yeni oyununu duyurduğunu görmedim uzun yıllardır. Ne Red Dead Redemption ne işte, gerçi o da başka bir şey yapmadılar zaten. <laughs> Son 10 yıldır başka bir şey yapmadılar zaten de. Yani sonuç olarak ben E3'te görmüyorum o duyuruları. O yüzden Rockstar'ın E3'te bir duyurusu olacağını zannetmiyorum. Ama E3'te göreceğimiz duyurular arasında ben Elden Ring'e kesin gözüyle bakıyorum.
Mantıklı.
Veli Yıldırım hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. İsim çok tanıdık geldi Veli Yıldırım neyse. Yani şey gibi oynanışı göreceğiz. O kesin. Bir Elden Ring oynanışı kesinlikle göreceğiz. Bayonetta 3'e neredeyse kesin gözüyle bakıyorum. Bu iki oyun benim en çok görmek istediğim oyunlar şu anda. Birkaç tane de yeni IP gördük mü? God of War'la alakalı bir şey kesin görürüz bu arada. Sony bilmiyorum yapacak mı konferans ama yani Sony E3'e katılmayacak diyorlar ama şu an zaten bir E3 yok yani fiziksel olarak bir E3 yok. Herkes konferans yapacak sadece. Yani Sony bir konferans yapacaktır diye düşünüyorum. God of War bir görürüz bence. Oynanış olmasa bile en azından yeni tarih, sinematik fragman ve yeni çıkış tarihi duyurusunu bence görürüz.
Mantıklı.
James Bond hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Sağ olasın. Yani beklentilerim bu yönde. Beklentilerim o yönde. E3 ne zaman olacak? Haziran'ın ilk ikinci haftası
YouTube poops, chocolate rain, we're looking back, kids. And this dancing baby animation and those cat vids. I recall dramatic chipmunk in the league spin.